Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için çay saatlerinizi süsleyecek bir tarif hazırladım. Kremalı havuçlu bir kek yapıyoruz. Malzeme listemizi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Karıştırma kabımızın içerisine öncelikle yumurta ve şekerimizi alıyoruz. Köpürene kadar çırpıyoruz. Yumurta ve şekerimizi iyice köpürdükten sonra 1 su bardağı sıvı yağımızı ve 1 su bardağı sütümüzü ekliyoruz ve tekrar çırpıyoruz. Kek harcımızın içerisine 1 çay kaşığı tarçın, 4 yemek kaşığı ceviz ve 2 adet de rendelenmiş havucumuzu koyup karıştırıyoruz. Şimdi sıra geldi kuru malzemelerimizi ilave etmeye. Öncelikle 1 su bardağı unumuzu ekliyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 2 yemek kaşığı kadar da nişasta ilave ediyorum. Şöyle kısa bir süre karıştırdıktan sonra tekrar 1 su bardağı daha un ilave edeceğim. Toplamda 2 su bardağı un ilave etmiş olacağım. Bu aşamada mikser kullanmıyorum. Bir spatula ile sürekli karıştırarak unu yediriyorum harcıma. Sizler de un ilavesini yavaş yavaş yaparsanız daha güzel bir kıvam elde etmiş olursunuz. Kek harcımızın kıvamı tam istediğim gibi oldu. Şimdi tart kalıbımı güzel bir şekilde her tarafını yağlıyorum. Verdiğim ölçüleri siz azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Benim tart kalıbım biraz büyük olduğu için ben ona göre ölçü veriyorum. Siz benim verdiğim ölçüleri bir çay bardağına düşürebilirsiniz. Hazırladığım harcımı tart kalıbıma döküyorum ve önceden ısıttığım 160 derecelik fırında pişiriyorum. Kekimi fırına koydum. Şimdi ben de diğer tarafta kremasını hazırlayacağım. Tenceremin içerisine 3 su bardağı sütümü alıyorum.
1 çay bardağı şeker, 2 yemek kaşığı un, 1,5 yemek kaşığı da nişastayı ekliyorum. Bir tane de yumurtam olacak. Onu da ekledikten sonra topaklanmaması için önce bir karıştırıyorum. Sonra ocağa koyacağım. Muhallebimizi ocağa aldık. Sürekli karıştırıyoruz. Hiç bırakmayacağız. Topaklanmaması gerekiyor. Muhallebimiz istediğim kıvama geldi. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Ve bir adet de limonun güzel kokusundan faydalanalım. Limon kabuğunu rendeliyorum. Bir paket de vanilya koyup tekrar karıştırıyorum. Yağ eriyene kadar. Sonra ocaktan alacağız. Muhallebimiz hazır. Kek pişene kadar onu da soğumaya bırakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kekimiz kürdan testinden geçti. Gayet de güzel pişmiş bir şekilde. Şimdi servis yapacağımız tabağa çeviriyoruz. Kekimi de kısa bir süre soğuttuktan sonra hazırlayıp soğuttuğum muhallebiyi orta kısmına döküyorum. Bir spatulayla üstünü güzel bir şekilde düzleştiriyorum. Şimdi süsleme aşamasına geçeceğiz. Siz dilediğiniz gibi tabii süsleyebilirsiniz. Ben hafif rendelediğim havuçtan ayırmıştım. Çok az bir şekilde onlardan serpiştiriyorum üzerine. Son olarak da cevizle tarçını karıştırdım. Onları da döküyorum. Evet, kremalı havuçlu kekimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok iştah açıcı görünüyor. Misafirleriniz geldiği zaman ya da 5 çaylarınızda gözü kapalı yapabileceğiniz bir tarif verdim bugün sizler için. Umarım beğenmişsinizdir.
Kekimizi de keselim. Şöyle iç kısmını da gösterelim. Bazen yorumlar geliyor arkadaşlar. İçini kesmediniz, göstermediniz, kurabiyelerin içini görmedik diye. Buyurun efendim. Sizler için. Gayet de güzel bir şekilde pişmiş kekimiz hazır. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden afiyetler olsun. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı benden esirgemeyin lütfen. Bir tarifimin daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.